Bu arada kanalımıza abone değilseniz götünüzü
Başkası takınca direkt uğursuz. Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzük gibi. Büyüsüne kapılma onlara.
İmza hareketini de yaptı.
Oğlum niye söylüyorsunuz kolyeyi ya?
Sana final için şans getirdim.
Götür kanka şansı.
Şu an bana mama al diye bağırıyor.
Bak. Şu paslı kabza.
Ya sen de Allah aşkına kanalında turnuva düzenle.
Eskitilmiş bak. Üzerine...
Tamam mı?
Neyle?
Kanalında.
Ve üstüne kaybet.
Tamam, üstüne bir de arkadaşlarını koy. Finale bile çıkama yani.
Böyle değil mi böyle yani?
Kanka finale bile çıkama, bir de 3 tane çark çevir.
<laughs>
Yok burada şey çark yarım kalıyor, onu hikaye yapmalar.
Ekipteki tombik. Aynen. Ekipteki tombik.
Ne var? Sanki ya yani.
Ekipteki tombik gelsin. Tamam, yeteneksiz bir de.
Ya eldiveni koysun diyor.
Kartal tombik bir de. Kartal rütbesi de yok. Tombik gelsin, kırmızı geçsin oradan. Moru vursun, kalksın ayağa. Tamam, var mı lan böyle bir şey? Yok oğlum, ne
Yok
Ben şeyi çok merak ediyorum.
yapıyorsun?
kanka. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım?
Hayatta bir şeyin sonucu belli olmadan konuşanlar vardır ya böyle.
Sen mesela, evet.
Nasıl?
Oy!
Bu yayın ağır laflar edildi.
O zaman götüne girecek olan şey geliyor, bekle.
Diren bir şey diyeceğim kanka.
Kanka eldiveni koy, şanın yürüsün.
Şuradan çıkarsa YouTube'da 8 milyon.
Small waist, pretty face and a big thing.
Aa, Jilet Mustafa.
Oğlum sen hem çark yaptırıyorsun hem konsept falan yapıyorsun.
Kanka şimdi ben ikinci bu, üçüncü bu, dördüncü mü açıyorum?
Ne dördüncüsü lan amcık?
Abi birinci buydu.
Doğru diyor, 4
Doğru.
Benim ikinci bu, üçüncü bu, dördüncü mü açıyorum?
açıyor şu an.
Aç.
Evet evet.
Amcık falan dendi bana burada. Bunları hep ben
Evet evet, bunun üzerine seni çıkarmam
Bir eldiven hak
anneme not
lazım.
edildi.
alıyorum, anneme söyleyeceğim ben bunları.
Diren rakibim sen misin finalde?
Kesin. Abi kırmızı geçti.
Ay.
Hedefim yok, rakibim sensin.
Ay! Evet, bundan mor çıkarmam lazımdı. Benim için işler bir tık tehlikeye düştü.
Şimdi Unlost dördüncü kasasını açıyor.
Evet.
Benim için işler çok tehlikede artık.
Abi sen eskiden inanırdın böyle kanıt tırmanı açış
İlk Can abi açmadı mı ya?
Ben açtım.
falan yapardın. Ne oldu? Yalan mı oldu o teknikler?
Mavi çıkardım. Ben açtım.
Abi şu an...
Evet, sonra tuvalete gitti ilkini açmak için o.
Anas kim gizli büyü. Dua et ya ayaküstü.
Çok hızlı açtı abi. Eldiven gelir böyle hızlı açılımlarda.
Yok ya. Bugün inancı yok.
Çok ilginç.
Diren hadi son kasanı oğlum. Tek morla kazanma. Bir tane daha mor çıkar garanti olsun.
Kanka bak küçük düşünme. Eldivene koy kafayı.
Yok kanka yok. Eldivene koyma. Eldiveni finalde çıkartacağım ben sana, merak etme.
Yok abi, bence bugünün eldivenini Diren çıkartacak ya. Öyle bir vibe alıyorum.
Diren o hakkını yedi geçen sene.
Bu!
Ananı sikeyim.
Bu! İki gün üst üste iki eldiven! Bu!
Ay!
Bu! Bu lan! Bu!
Demiştim kasa eldiven gelecek diye demiştim. Klip alın demiştim.
Oğlum böyle bu!
Bir tane klip alır mısınız?
Klip alın demiştim.
Bir tane klip alır mısınız? Bugünün eldivenini Diren çıkartacak.
Ya siktir git ya.
Ay oğlum çok güzel lan şekli. Çok güzel değil mi kanka?
Oğlum her gün mü eldiven çıkarırsın şişman çocuk?
Kaç para baksanıza.
Her gün mü eldiven çıkarırsın?
Ne kadar bu?
Kel çocuk. Çek ulan.
Abi bu ne ya?
Bitti.
Çek ulan.
Bitti. Unlost Bey devam edecek misiniz?
Abi onurun varsa devam etme. 5. kasanı açacaksın.
Kanka devam etme.
Eldiven çıkarsan da kazanamıyorsun.
Devam
Çocuğun
Abi bu ne?
etme.
moru var.
Kaç para bu?
Çocuğun moru var.
Oğlum çok iyi lan.
Ama ben dedim finalde seninle kapışacağımız belliydi kanka.
Abi turuncu.
Abi çok güzel eldiven.
Kanka eline sağlık falan.
Ulan çok iyi lan.
Sen inşallah şampiyon olursun finale kadar.
Çok iyi lan.
Al işte.
Çok iyi lan.
Bugün hep benim üzerime oynanıyor. İnşallah
El sargıları zürafa.
Görünümü ne bak bakayım.
Allah 03 büyük ihtimal görevde ya.
Var mı modumuz?
Abi bakıyorum şu an.
Bakıyoruz.
Eskimiş.
Eskimiş abi.
Olsun kanka. Olsun kanka.
Ya nasıl geldi sarı sarı kenardan böyle?
Her yayın bir eldiven çıkarıyorsun. Bir tanesi de eskisi var.
Sana girdi. Oradan ve.
Sen bir de çark çevireceksin.
Can abi.
Bir de bu işi Abi çocuğa bir çark çevirirsen.
Can abi 3 tane çarkım Ya lütfen şu çarktan 3 tane bıçak çıksın da her gün eldiven çıkarıyorum amına koyayım.
Aa ben 3 çark kaybettim.
Senin eldivenin çok bıçağın az.
Kanka her gün eldiven çıkarıyorum tamam mı? Şu çarktan 3 tane bıçak çıksın Allah aşkına.
Diren senin için bir tane çevirebilir miyim?
Tabii kanka ne olur bıçak
Sen devam edecek misin bu arada Unlost'ta?
Bir dakika abi, bir saniye. Şunun bir güzelliğine bir bakalım.
Devam etse de kazanamıyor kanka.
2K mı bu?
Moru da var ya.
Edemiyor kazanamıyor.
Evet.
Kenarda moru var.
2K mı?
Eskimiş abi, pazarda yok.
Pazarda satış olmadığı için
Oğlum geçen yayında 2K.
Pazarda yok diyorlar lan.
Ha?
Pazarda
eskimiş yok ama görevde kullanılmışı
Tamam biz koyarız onu ortasına.
Aynen eskimiş yok.
2.5,
Nasıl pazarda yok lan?
2,5'muş görevde kullanmışı.
savaş görmüşü 1.6
Of.
Belki daha pahalıdır abi pazarda olmuyor diye.
Eskimiş daha iyi bence ya.
Bunun şeyi ne?
Pazarda yoksa bilemeyiz.
olabilir.
Beyler çakın ya. Pazarda yokmuş oğlum. Bir üstü var da.
Ya bir üstü var. Ya tamam 2 olsun abi. Her yayın eldiven çıkarırsın adam ya.
Değil mi ya?
Kanka senin terbiyen yok. Sen terbiyesizsin bu konuda.
Her yayın. Oğlum bu yayın peki ikinci eldiveni de çıkarmadın mı?
Hayır
Yok, bokunu
Finalde değil mi?
çıkarmadı şimdi. Finalde bana
çıkarma.
Kanka biz bunu bir kere
Bokunu
kaybetmen gerekiyor.
yaptık hayatımızda.
çıkarma.
Bir
Çok
Bokunu çıkarma.
kere.
korktu. Çok korkuyor.
Bundan 4 sene evvel falan.
Bir şey diyeceğim.
Evrim Aydoğan'la. Öyle videomuz var.
Abi bana...
Oğlum tam da biz Evrim'le konu Evrim'le o vibe'ı aldım, eldiven gelecek şu an.
Belki terlik Mike topun üzerine borun üzerine.
Ben diyorum ki hayır o kadar imkansız.
Onun klibini alsanıza modlar. Golfte yani efsane vuruş vardı.
Kanka seninle aramızdaki fark bu işte. Ben kazanamadım ama gör.
İzlemeyen varsa onu da açabilirim.
Benim nasıl bana plaket değil kupa yaptıralım abi.
Ben kazanıyorum kanka.
Bir dakika o videoyu bir açacağım. Şu an çünkü öyle bir an gelecek bence.
Kanka finalde.
Bir saniye arkadaşlar. Bir izlememiz lazım.
Kupanın üstüne sezon yazmayalım. Ama her sezon birine devretsin o kupa arka plana.
Aa evet.
Büyük bir şey yaptıralım. Her sezon biri devretsin. Kupa teslim töreni olsun.
Evet abi.
Oo.
Kupa dışında madalya yaptırabiliriz.
Oo.
Tam madalya kalır herkeste.
Kupa artı madalya o zaman.
Aynen madalya kalır. Bir ilk sezonun şampiyonu, ikinci sezonun şampiyonu.
Ben sana şimdi çok
Ama kupa her sene devreder kanka. Üf.
Şu videoyu bir izleyeceğiz arkadaşlar.
Bu sezonun kaybedeni
Bu çok önemli bir video.
Ha o zaman kupa hep bende kalacak.
Bakın ta 4-5 sene önce yaptığımız bir hikaye.
Ha bu sezonun kaybedenin yapıyor olması kötü.
Ben sana şimdi çok büyük bir şey iddia edeyim. Ben sana şimdi çok büyük bir şey iddia edeyim. Sana 3
Bak kalpli yastık falan var. Annemin evindeyim o zaman. Annem çay yapıyor canım anam. Bu evde çay içemiyoruz be.
Ben yine sonuncuyum.
Ha?
Sonuncuyum ben yine görün.
kere benim basma hakkım olsun ama basacağım kutuları ben seçeceğim.
Feed show yaptık.
Tamam.
Ben yine feed show yapmışım.
O üçünden birine eldiven düşecek. Eğer üçünden birine eldiven düşerse
Çok net söyleyelim. Ben burada içim açacağım canlı yayında. İçim açacağım canlı yayında. İçim açacağım canlı yayında.
Baya kötü bir anı.
Bu hani büyük konuşmak vardı yani daha Bak az önce söylüyordun ya.
Abi oyun force.
Kazanma dansı.
Aa eski Baksana.
Sonucu belli olmayan şeyler. Konuşmak.
Çok iyi değil mi?
Abi kamerayı bu arada
Buralarda da hiç bıçak yok, anladın mı? Yok yani. Koymamışlar.
Baya kötüymüş.
Bak böyle geliyor işte yavaş yavaş. Kalp ağrısıyla beraber geliyor böyle bir ufak. Bir yükselme, bir adrenalin patlaması bak.
Yürüme baksana ama. Seviniyor.
Oğlum Evrim o kadar çok küfür diyor ki. Evrim yok.
Evrim sevinecek ama şey serbest kalıyor.
Evrim böyle kapatmışım ama oyunu.
O götü göreceğim ben.
Evet, Üstüne böyle şeyli kamuflajla.
sargılı. Aa güzel ama. Güzel ama biliyor musun? Gördün mü ikincide? Beyler ben bir şey dedim. Bir şey dedim. Gördünüz değil mi?
Bağırma oyun var ne amına koyayım ya.
Ben bir şey dedim abi.
Bağırma oyun var
Açtım kartı. Ne diyorsun? Tamam şimdi tercih bırakıyorum sana.
Evet.
Sana bir tercih bırakıyorum. Ya göt, tamam mı? Ya da bıçak vereceğim bana.
Vereceğim bıçak seni köpeğin olsun kardeşim.
Duvarlara niye asıyordun peki şeylerini?
Neyi mi?
Bayrağın dışında hoparlörler.
Yatarken
Kanka yatarken film izliyordum. 5+1 böyle
yatağı hemen bayrağın altı.
Ben hiç bilmem abi.
Hani müzisyensin, ses konularını daha iyi biliyor olman gerekiyor ya mesela.
5+1'de işim olmaz. Referans monitörlerimi alayım da ben.
Al işte.
Oğlum Evrim Steam'e ekledi beyler bak. Şerefsiz 3 tane acı.
Çok net oldu.
Aç diye bağırıyoruz.
Kardeşim yalnız bu.
Çok iyi fikir.
1000 lira, 1000 lira falan kardeşim yalnız bu.
Ha.
Temiz Bugün de yolumuzu 5 sene önce 1000 liraymış.
Güzel abi, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şimdi 2000 liralık şeyler çıkartıyoruz.
Beyler canlı canlı bak görüyorsunuz ne dedim?
Bazen 70 bin liralık.
Bugün eldiven çıkartacağız. Biz ne yaptık biliyor musunuz Evrim'le?
Ya bu arada ölü fiyatı 1.8, 2 diyebiliriz eldivene.
Yayından önce eldiven
2 miymiş? Tamam.
Yani 2 diyebiliriz. Aynen.
Bunu sonra YouTube'da paylaşırız. YouTube açılsın.
Kardeşim ben şimdi bunu kullanacağım, tamam mı? Ellerim donuyor diye yemin ediyorum oynarken.
Bunda güzel bir CSGO maçımız var bence.
Ya arkadaşlar bakın. Neyse Evrim'le anlaştık. Bir bıçak istedi benden. Çok güzel bıçak vereceğim sana.
Çok güzel olmasına gerek yok. Bıçağım olsun yeter.
Tamam işte bak. Bıçak yine götümü kurtarmış oldu benim. Her zaman
Evet Evrim götümü kurtarıyor benim bu arada. Harbiden açacaktım çünkü. Yani kanal ban yiyecektim.
Hadi abi şunu tak da bakalım nasıl duruyor.
Sözümü hep tutuyorum ya.
Açmaya devam edeceğiz peki yoksa çıkardık diye duracağız.
Ulan yayın kapamıştı ya öyle ama.
Evet ya.
Aynen yani kapama bence insanlar
İkinci dört paran da atıyorum abi. 4 paran da atıyorum abi. 4 paran da atıyorum abi.
Bu işlerin adamısın.
Bir tane bir de arda arda oluyor. Çok hızlı oluyor bu iş kanka.
Bence bu akşam bir tane daha eldiven çıkacak ya bu arada.
20 dakikada falan oluyor yani.
O zaman rekor olur bu arada hakikaten. Çok az çıkıyor. Durable bıçaktan daha az yani eldiven.
Direkt Star TV ha.
Beyler size göğüsle canlı canlı eldiven
Abi bu benim hayatımın nirvanasıdır. Üzerine de bir şey yoktur.
Buradan.
Kanka canlı yayın kaydı bir de bu beyler.
Canlı canlı
Bak,
falan değil.
çıkartayım diyor falan.
Bu canlı yayın kaydı arkadaşlar. YouTube'a çekilen bir video. YouTube'a kolay. 100.000 tane açarız.
Evet çıkar abi bir yerden.
Direkt performans şovu abi bu ya. Ters oluyor bu arada. Göğsünüze fareyi koyup herkes deneyebilir arkadaşlar ne kadar zor olduğunu.
Kuramıyoruz.
Hearthstone turnuvasında şampiyon olup kazandım kulaklıkla fare bu arada. Onları da tekrar hatırlatayım.
Sarı olmuştu onlar.
Evet.
Göğüsü açıyorum. Göğüs de kutuyu açtık.
Kanka bunları amına koyayım.
Öcünü almış belli ki kanka.
Mobil oyunlarda
Bunları ileride çocuklar... Aa evet lan, reklamlara koyuyorlar
arkadaşlar bunları bizim iznimiz olmadan şu Sevim amına koyayım bir pikselde durmuş.
Durduğu yere bak. Durduğu yere bak. Gidiyormuş, gidiyormuş. Şimdi fark ettim ben bunu.
Bunları bizim iznimiz olmadan reklam malzemesi olarak kullanıyorlar. Onlara itibar etmeyin.
Hayatımızdaki en mutlu anı pazarlama malzemesi olarak kullanıyor.
Evet abi.
Orospu çocukları, öyle söyleyeyim size.
Evet, onların annelerini sikeyim bu arada. Keşke gerçek hayatta karşıma çıksalar orospunun evlatları ama.
Yani Evet. Yani yanan bir yanakla sikmek istiyorum yani, öyle söyleyeyim.
Yani verdik mahkemeye de arıyoruz devamını bakalım.
Aa, geldi. Geldi. Geldi.
Oğlum sesim çok iğrenç geliyor. Ben kendimden tiksiniyorum böyle şeyleri görürken. Normalde böyle bir adam değilim mi?
Mikrofonun falan da şeydi ki.
Falan diyorum böyle kanka. <laughs> Burayı bir daha izleyeceğim, dur.
Abi o zaman mikrofonu, internet kafe mikrofonu falan mı vardı?
Oğlum yayını kapattık lan.
Değil mi?
Evet. İnternet kafe mikrofonu vardı sende.
6 lira 6 lira evet.
Göğüs açıyorum. Göğüs de kutuyu açtık.
Kamera da öyleydi. Şey böyle, Bir kamera vardı ya.
Aa, geldi. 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 Göz eldiven lan.
Gözümü açtım.
Kanka ama ikimiz de şeyi biliyoruz yani.
Oğlum Evrim bir tane ulti atıyor bak. Bir tane ulti atıyor, kameranın yeri değişiyor bak şimdi.
Ne yaptın lan? Geri geri.
Yerine mi?
Geri.
Açtım. Gözüm.
Ne oldu harbiden lan orada?
Şöyle bir koyuyorum, kameranın yeri değişiyor.
Geldi. Geldi. Kardeşim gelir gelir.
Göğsümde açtım.
Gelir bak.
Göğsümde açtım. Göğsümde açtım be.
Evrim bir daha vur.
Amına koydum olayın bak, next level. Bir yayında iki tane göğsümde amına koyayım, göğsümde.
Geldi amına koyayım, anasını sikiyorum şey yani.
Göğüste fare sağa sola ters gidiyor aşağı yukarı. Göğsümden eldiven çıkarttım beyler.
Beyler!
Amına koydum oğlum olayın.
<laughs>
Şu an dünyada işte bu işler benden sorulmaya başladı arkadaşlar yani böyle olunca.
Dünyada ilk bu.
İyi be.
Dünyada ilk.
<laughs>
Anne eldiven çıkarttım anne. Ne diyorsun anne?
Darius diye biri abone olmuş bu arada.
Darius ki hala burada mısın acaba?
Abi sikim vardı oğlum.
Aa, ne
Değişmiştir belki artık.
Değil mi?
Çok iyi abi ya.
Hacı. Abi. Ne oluyor? Ne oluyor?
Evrim de öksürük tuttu bak, beni de tuttu.
Çığlık çığlığa abi.
Abi göğüste half adamı öldürmene bu kadar.
Öksürükler içinde işemeli kusmalı eldiven çıkardık.
Bülent tebrik ederim kardeşim. 3 tane çarp.
Cidden.
Bu da efsane bir andı arkadaşlar. Hayatımdaki herhalde en Vay be.
Alp.
Agam be, uzun saçlı abi.
Şanslı andı. Yani 2000'de bir çok iyi ya.
Cantu abi uzun saçlı halini görünce direkt durdurdu videoyu falan.
Evet.
Evet evet.
<laughs>
Girdi bile.
Oha 700 bin olmuş lan. Unlost 80 bin TL eldiven çık.
Rakip seçecek.
Buna da bakacağım. Bir dakika dur. Ayrıla geçtik beyler buradan.
Bu da çok güzel bir andı. Tamam, bu ben olabilirim bence. Sonra kasa açacağız beşer tane seninle. Rus ruleti gibi, tamam mı? 5 kasa açtık ya.
İbrahim ya.
Aa!
Sana mesela mavi, bana mor çıktı. En büyük eşyayı çıkartan diğerinden üstün oluyor.
Tamam. Tamam.
Haliyle büyük eşyayı çıkartan kişiye, küçük eşyayı çıkartan
Söyle.
Alev var mı?
kişi bir tane çark çeviriyor.
Tamam. Varım.
Tamam mı? Ama şey yok.
Tamam.
Bir dakika gelmiş.
Biz birebir kapışıyorsak pas gelirse bir daha çevirelim bunda bence
Gelmiş.
Gelmiş gelmiş.
mesela. Bir şey ve illa biri bir şey kazanıp kaybetsin yani.
Ne gelmiş? Söyle.
Abi bence pas olsun.
Cellat gelmiş lan.
Tamam peki abi.
Aa siktir.
Abi yani olsun ki şey olsun rekabet, anladın mı?
Ne? Cellat mı geldi?
Mesela Celal
Evet bak dün ben bunu
Böyle bir dakika
gelseydi
kaybettim
kalsın bir dakika.
şu etkiyi yaratması.
ama adam çevirdi, pas geldi.
Cellat vur eldiveni gelsin koç.
Ya ben çevirdim, pas geldi. O aklında olsun şimdi. Ben açıyorum o zaman bir tane. Başlayıp oyunda counter'ı alırsanız çok sevinirim.
Aç abi. Tamam.
Can abi ilk kasasını açıyor. Hadi bakalım.
Aa, bizim bir dakika. Ban yiyebiliriz bunu izlersek. O yüzden şey yapıyorum.
Evet abi, onu şey yapacaktım ama.
Ah be istemem be. İnşallah yakın zamanda.
Aa.
Evet. Biz o zaman turnuvaya
Doğru.
O zaman sen bence direne çarkını çevir artık.
kaldığımız yerden diren çarkını mı çeviriyorduk?
Çocuk hak etti çünkü. E tabi 3 tane girdi sen.
3 tane. Abi lütfen 3 tane bıçak çevirir misin bana ya?
Ya niye?
Yeter abi. Oğlum her gün eldiven çıkarıyorum.
Bir tane bıçak kesin gelecek burada.
Her gün eldiven çıkarıyorum ama yeter. Gel oğlum.
Diren 100 TL isteyeyim kanka.
Tekrar mı?
Mikrofon, mouse.
Mousepad'e geldiler bebeğim.
Mouse, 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 mouse.
Mouse. Güzel.
Mouse. Güzel.
Mouse cepte.
Teşekkür ederim abi. İkinci PC yavaş yavaş toplamaya başladım.
Arada kaldı mı? Diren ben çevireyim mi?
Dur. İkinci bilgisayarı yavaş yavaş toplamaya başladım. Can Tam çevirsin. <coughs> Can Tam bana ikinci bilgisayarı topluyor arkadaşlar şu an. Çok güzel bilgisayar toplama videosu.
Steam 100.
Mavi pas.
Pas pas.
Hayır be. Steam 100 bari.
İyi lan, boş geçmedin. Boş geçmedin.
Güzel, güzel. Güzel Steam 100. Yeni bilgisayar oyunu da lazım tabi. Abi bir de bilgisayar çevirir misin lütfen, en önemli parçası.
Bu total kaç oldu? Mousepad'le beraber 300 lira, 380 lira mousepad'ler.
<laughs> Yani abi isterim X-Large isterim, kusura bakma.
Tabii. Evet evet.
Evet, şeyine göre.
Sana da öyle girdi bu arada kanka mousepad. XX large.
Neyime göre abi?
Ben alırım abi mouse'u.
Ben şu an var ya
Herkesin.
Neyime, niye böyle pisleşiyoruz, şey yapıyoruz?
eldivene sevinirken turnuvadan elendiğime çok üzülüyorum ya.
Neyime göre?
Tamam abi. Mavi pas.
Lan. Bıçak mı?
Lan.
Allah'ım bıçak geldi!
Bıçak.
Aa, bıçak gelecek demiştim.
Bıçak geldi!
Bıçak gelecek demiştim sana bir tane.
Çak abi.
Bir tane bıçak gelecek
Bıçak
Güzel.
demiştim.
çıkardım gördüğünüz gibi bir
Güzel.
Bir tane amına koyayım, hem eldiven çıkarttım hem bıçak çıkarttım şu anda.
de. Bir eldiven bir bıçak çıkardım.
Bak bıçak gelecek demiştim ya.
Aa, final var şu an.
Ve yani bak düşük bir ihtimal baktığın zaman 24 büyük şeyim vardı.
Şimdi sıra Alp'le bende. Evet. <laughs> Evet, evet.
%4 küsür aslında bıçak gelme ihtimali mesela.
Evet.
Ama ya 3 ile
Evet.
Çok iyi ya.
çarp %12 oluyor. Onda birden biraz fazla.
Leziz.
Leziz.
CSGO'da güzel bıçak. Sarı karambiti vereyim mi lan sana?
Sarı karambit mi?
Sarı karambiti.
Onu da ben çıkarmıştım.
Harbiden amına koyayım.
<laughs> Sarı karambit değil şeydi.
Evet kanka.
Talon muydu?
Talon.
Talon.
Sarı talon. <laughs> Onu da ben çıkar.
StatTrak miydi o?
Amına koyayım hepsini çıkarım.
Aa, StatTrak Talon'du o bir de.
<laughs> Kanka bilmem. Abi onun anısı var.
Yalnız verince Star Trace siliniyor. Star Trace siliniyor.
Onun anısı var.
Aynen aynen, başka bir şey vereyim.
Anısı var abi. Ben normal bıçak, düz bıçak istiyorum. Şey değil ya.
Devletin verdiği bıçak.
Devletin verdiği değil de.
Devletin kasadan çıkarttığı.
<laughs> Ulan zamanında stile